Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Yiğit var ve son karakterim de yirmi rütbe olması için sadece yedi kupa kaldı. yedi kupa kaldı.
Evet arkadaşlar, ben de
Şey değiştir, karakterini değiştir. Biriniz yakın olalım.
e, ben de ne alayım?
Çünkü kim? Düşük al ki ben şey yapabileyim.
Ben de düşük kupa olarak Daryl alıyorum. Şey açar mısın savaş topu?
Daryl al. Savaş topu oynamayalım.
Daryl savaş topu der.
Tamam o zaman.
Tamam.
Savaş topunda deneyeceğiz.
Evet. Bu elle kaybedersek yani bilmiyoruz.
İnşallah kaybetmeyiz.
Aynen, inşallah kaybetmeyiz.
O kadar yükselttim.
Evet. O kadar kastık. Lord of Gamer'la.
Hayır, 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 hayır. Ya attı ya.
Attı mı? Ya abi orayı bir tutsun da ya.
Ya ben ne yapayım oğlum, El Primo noob. Ben ne dedim? Hesaplaşma girelim dedim. Bak beni de.
Abi Daryl orada da iş yapmaz ki.
Yapmasın abi, ben iş yapsın deme.
Şu alır.
Abi.
Attı mı?
Atamadı.
Üf be.
Abi atamıyorum ki ya. Eksi yedik abi. Eksi on üç.
Neyse bir dakika. Eksi yersek eksi yersek şey yaparız.
Ya bir gidin ya. Hesaplaşma.
Aynen.
Oğlum ne güzel yenecektik ya.
At. O El Primo alabilir ama almıyor.
Gerizekalı gibi oynuyor.
Ulti atıp
Abi Mortis daldı bana, Mortis ya. Ben Mortis'e karşı ne yapayım abi ya? Mortis'e dalmam lazım. Git at Muhammed, git at.
attım.
Tamam güzel. Hadi hadi Muhammed, hadi Muhammed.
Bu eli kazanırsak sen beş
Ulti. Ulti kafa, kafa, kafa. Hadi.
yani Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Mortis falan filan. Hepsini, hepsini gebert, gebert. Gebert.
Geberttim hepsini.
Ya.
Aa, öldüm.
Tik var.
Orada işte tik kafasına attı. Bir dakika. Ve ya berabere kalırız ya da alırız.
Tamam öldürürüz.
Ölümcül bir yandık vardı bende yara bandı ve dopum. Ah öldüm.
Telef yiyeceğiz bak Muhammed, bir sus.
Hadi atarsın.
Ya aradan atmaya çalışıyor. Sen o kadar pro musun ya bana sen?
Tike al. Tamam. Tamam. İleri gidin. Tamam, maç bizde, maç bizde, maç bizde.
Ben çalışıyorum.
Alırız alırız alırız. Hadi.
Abi son anda. Topu kaleye at. Helal.
Ah be.
Ve son karakter.
Evet arkadaşlar.
Son karakter.
Karakterin son karakteri de beş yüz oldu.
Ve son karakter arkadaşlar. Son karakteri de beş yüz yaptık.
Ve kutumuzu da açalım. Ay, yanlışlıkla gittim.
Açıyorum ben. Açıyorum.
Şimdi açıyorum kutuyu, hazır mısın?
Evet. Keşke dil değiştirseydim.
Dil değiştirip açmak hoşuma gitmiyor. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. En az kupa karakterler bitti. Aa dur, şunları da şey yapacağım ben. Çift aç, çift açıyorum, şey yapacağım. Bunları da beş yüz yapacağım. Tam beş yüz olsun. üç tane dört tane karakteri tam beş yüz yapmam lazım. Hadi Dynam.
Ben Mike aldım.
X altı yemeden gitmemiz lazım. sekiz bit benim bu sefer.
Ah be.
Arkadaşlar video biraz daha devam etsin diye yapıyorum.
<laughs>
Ah gözüm. Gözüm ağrıdı lan. Dynamite kes onları.
Nereye kesiyorum adam Barley? Evet. Oyuncu alamıyorum.
Gözüm çok kötü ağrıyor. Gözüm çok kötü ağrıyor.
Kaç kaç. Gaza gidiyorsun. Aa!
Aa Mecha Crow mu varmış orada? Görmedim. Ya oğlum bir sal beni.
Ya of.
Bir dakika tamam yapacağız.
Aa, başka karakter al ya. Eksi üç yedim.
Dur bir dakika. Neyse biz gene de amacımıza ulaştık arkadaş.
Aynen arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.